Merhabalar hepinize, alışveriş videosundan en çok istek alan, istek parçamız olan karınca yumurtası yağı ne işe yarıyor? Benim deneyimlerim neler? Gerçekten tüylere yüzde yüz çözüm mü? Neymiş bu? Bunu konuştuğumuz bir video ile birlikteyiz. Bu tarz denememi istediğiniz ürünler varsa, fikirlerimi merak ettiğiniz videolar varsa ya da benim çekmemi istediğiniz video tarzları ve şekilleri varsa yorum olarak bana bırakırsanız çok sevinirim. Ben yorumları dikkate alarak içerik üretmeye çok özen gösteriyorum. Siz ne istiyorsunuz, size onu üretirsem daha güzel olur diyorum. Ve aynı zamanda eğer henüz fark etmediyseniz iki haftadır kısa videolar yüklüyorum. Videoların olmadığı günlerde. Eğer o short dediğimiz kısa videolar dediğimiz videolarımı izlemediyseniz onlara da bir göz atın derim. O tarz videolara devam edelim mi fikirlerinizi verirsiniz. Çok sevinirim deyip hemen neymiş bu karınca yumurtası yağı onu konuşmaya başlayalım. Karınca yumurtası yağı İranlı kadınların güzellik sırlarından bir tanesi. Özellikle Arap ülkelerinde çok fazla bilinen, tüyleri lazer etkisi yaptığı söylenen, tüyleri zamanla seyrekleştirip hatta düzenli kullanımda tamamen ortadan kaldıracağı acısız bir çözüm olduğu söyleniyor. Benim karınca yumurtası yağı ile ilk tanışmam üniversite yıllarımda oldu. Üniversite yıllarımda yılan yağı bir aralar çok modaydı saçlarda kullanmak için. O zaman aktara gittiğimde ilk kez karınca yumurtası yağını orada görmüştüm. Ve e, beni uzun zamandır takip edenleriniz bildiği gibi benim bebek saçlarım resmen buralarıma kadar geliyordu. Bebek saçlarıma lazere gittiğimde oradaki abla bana her lazer uygulamasından sonra bir hafta kadar bu karınca yumurtası yağını sürmemi söyledi. Ben de onlardan bir an önce kurtulmak istediğim için bu yöntemi denemiştim. Ama son dönemde bu yağın bu kadar popüler olmasının sebebi bence Tuğçe. Ben yıllar yıllar sonra tekrar Tuğçe'den duydum. Benim yıllar önceki deneyimimle başlayalım. Ben ilk bebek saçlarıma lazer uygulaması yaptırdıktan sonra bir hafta kadar karınca yumurtası kullanmaya başladım. O zaman hangi markayı kullandım gerçekten hatırlamıyorum. Aktar'dan aldığım bir üründü. Ama ürünle ilgili hatırladığım tek net bir şey varsa o da çok yoğun bir şekilde keskin bir kokusu olan, kötü bir kokusu olan, yani böyle sirke gibi diyebilirim. Hani sirkeyi açtığınızda burnunuzun arkasına bir, bir sızlatır ya, öyle bir kokusu olan yağydı. Benim yağ ile ilgili deneyimim bu şekildeydi. Ve ben bunu o zaman bir şişe kadar falan kullanmıştım. Lazer uygulamam da o şişe bittiğinde sadece buralara kullandığım için zaten yetmiş. Buradaki bir sürü o dağınık olan saçlardan ben kurtuldum. Ama bu o zaman uyguladığım karınca yumurtası yağından mı, lazer yüzünden mi? Bunun net yanıtını size veremem. Çünkü lazer dediğimiz şey zaten tamamen ortadan kaybetmek için olan bir şey. Peki son iki iki buçuk aydaki deneyimime gelecek olursak, şu anda piyasanın en popüler, benim de kullanmaya ilk bununla başladığım markası bu Tala markasına ait olan karınca yumurtası yağı. Bittikten sonra tekrar almaya girdiğimde ben bu yağı keşfettim.
Bu da Shaka markasının alışveriş videosunda da size anlattığım karınca yumurtası yağı. Peki neden Ayşe'cim Tala'dan buna geçtin derseniz, bunda aslında çok basit bir kullanım amacı nedeniyle bir basitlik vardı. Bu sprey bir şişede geliyordu ve elli mililitreydi. Bunu almak daha mantıklı gelmişti o zaman. Hani fiyat e, mililitreye vurduğumuzda da bu daha ucuza geliyordu. Bununla ilgili deneyim şu şekilde oldu. Benim geçmişte bildiğim karınca yumurtası yağına kıvam olarak, renk olarak ve koku olarak çok fazla benzediği için ben bunu kullanmaya devam ettim ve şu anda bunun üçüncü şişesindeyim. Bu karınca yumurtası yağını kullanırken en etkili olan yöntemin tamamen tüyleri kökten aldıktan sonra alım işleminden yarım saat kadar cildin sakinleşmesini bekledikten sonra masaj yaparak bu bölge epilasyon sonrası ya da ağdayla alım sonrasında dört gün kadar uygulanması gerektiği ve bu kürün tamamen etkisini görebilmek için dört altı kür arasında, yani dört ile altı ay kullanmanız gerektiğini söylüyor. Tüyleri kökten e, çıkaracak ağda, sirada, şekerada, iple alım, bunların hiçbirini yapamıyorum. Ben sadece ve sadece kaş çevremi cımbızla alabiliyorum. Diğer vücudumdaki her yeri bebek yağı uyguladım cildimden jiletle alıyorum. Arkasından da evde lazer uygulama işlemi yapıyorum. I P L işlemi yapıyorum. Daha önce bununla ilgili video yapmıştım. Açıklamalara bırakıyorum. Bu işlemden sonra, yani jiletle aldım, I P L yaptım cildime. Uygulama sonrasında bir süre bekliyorum. Cildimi sakinleştiriyor. Yaklaşık olarak bir yirmi yirmi beş dakika kadar bekliyorum. Ve o bölgeye çok nazik şekilde yüzüm için olan kuru fırçamla şöyle bir geçiyorum ki oradaki kan dolaşımını bir hareketlendirelim o bölgede. Karınca yumurtası yağını istediğim bölgeye uyguluyorum ve masaj yaparak uyguluyorum. Mesela uygulamanın arkasından dört akşam boyunca ben bunu uygulamaya başlıyorum. Ben karınca yumurtası yağını sadece ve sadece akşamları kullanıyorum. Gündüzleri kesinlikle kullanmıyorum. Çünkü yoğun ve keskin bir kokusu var. Gün içerisinde bu kokunun cildinizde kalmasını istemezsiniz. Ve her uygulama sonrasında sabah cildim, yani vücuduma uyguladığım yerleri güzelce yıkadığıma emin oluyorum. Pazar günü uygulaması yaptıysam çarşamba günü akşam da dahil olmak üzere uygulama yaparak, yani perşembe gününden itibaren uygulama yapmayı bırakıyorum. Peki benim bu jiletle alıp üstüne I P L uygulamasıyla yaptığım işlem sonucunda benim deneyimlerim ne oldu Ayşem derseniz, benim tüylerimin uzama süresini daha da çok uzattı. Ben normalde I P L ile işlem yaptığımda tüylerimin bölgesine göre uzaması bir hafta diyor. Bununla uygulama yaptığımda, yani dört gece üst üste karınca yumurtası yağı sürerek uygulama yaptığımda yine bölgesine göre, çünkü bazı bölgelerde tüyler bazı bölgelere göre daha hızlı uzayabiliyor.
Ee, süresini uzattı. Mesela benim bacaklarım bir haftada çıkıyorsa artık on on iki gün sonra çıkmaya başladı. Normalde simsiyah olan tüylerim daha böyle açık, daha sakin, daha seyrekleşmeye başladı, daha güçsüzleşmeye başladı. Eskisi kadar böyle hani kaşlarımdan anlarsınız kolumdaki tüyün <laughs> nasıl olabileceğini. Bu kadar belirgin bir hale gelmez hale geldi. Yani benim karınca yumurtası yağıyla bugüne kadar olan deneyimim tüylerimi seyrekleştirdi, tüylerimi güçsüzleştirdi ve alım süresini, yani uzama süresini uzattığı yönde. Belki ağdayla kökten alım yapsam daha hızlı bir çözüm olabilirdi ama benim uygulayabilme yöntemim bu şekilde. Ben karınca yumurtası yağını iki bölgede denemedim. Bunlardan bir tanesi kaşlarım. Ola ki yanlış bir şey yaparım, akar makar olan yerden de çıkmamazlık yapmasın diye zaten uzatana kadar canımız çıktı. Ki nasıl uzattığımın videosu da var. <laughs> Uğraşmamak için kaşlarımda kullanmadım. Ve bikini bölgesinde ben daha bu ürünü denemedim. Ama bacaklarımda, kollarımda, koltuk altında ve bıyıklarımda denedim. Şu anda güzel sonuçlar aldığımı söyleyebilirim. Şöyle bir şey söyleyeyim. Tüm vücudunuza uygulama yapacaksanız alırken toplu alın. İkide bir <laughs> ürün almak zorunda kalmayın. Ben bundan sonra bu elimdeki ikili bittikten sonra yani bir kere de böyle beş altı tane alıp üç yüz milimlik pompalı şişelere doldurmayı düşünüyorum. Ya da bunu markalar direkt öyle iki yüz ellilik, üç yüzlük şişelerde çıkarsalar bence süper olur. Neyse. Benim karınca yumurtası yağı ile ilgili olan deneyimlerim bu şekildeydi. Benim kıllarıma tamamen yüzde yüz kökünden çözüm olmadı. Ama uyguladığım bölgelerde tüylerin seyrekleşmesine, I P L cihazını uygulama sürecinde hani artık beni bırakmak istemeyen tüylerimin daha da soluklaşmasına, seyrekleşmesinde bana yardımcı olduğunu söyleyebilirim. Karınca yumurtası yağı kullanırken şöyle de bir şey söyleyeceğim. Eğer cildiniz atopik bir cildiniz varsa, alerjilere e, meyilli bir cildiniz varsa, ilk önce belli bir bölgede denemeden bütün vücudunuzu asla bunu sürmeyin. Yüzünüzde mesela şöyle bir kenarda deneyip ondan sonra uygulamak istediğiniz bölgelere uygulayın ya da vücudunuzda belli bölgelere uyguladıktan sonra bütün vücudunuza uygulayın. Ya da gerçekten atopik bir cildim var, bunu ben direkt yalın halde cildime sürmek istemiyorum diyorsanız kokusu olmayan, atopik ciltlere özel olan bir nemlendirici ile karıştırarak vücudunuza uygulayın. Yani krem size orada bir tampon görevi görüp ürünü birazcık seyrekleştirecek, işe yarama süreci büyük ihtimalle birazcık daha uzayacaktır. Ama cildinizi irite etmeden bunu sağladığınız için size faydalı olacaktır diyorum. Benim karınca yumurtası yağı ile ilgili deneyimlerim bu şekildeydi. Umarım sizlere yardımcı olmuştur. Eğer sorularınız varsa ya da siz bu yağı denediyseniz sizin deneyimlerinizi yorumlarda bizlerle paylaşırsanız çok seviniriz. Video içerisinde söz ettiğim bütün ürünleri Tampon görevi görebilecek e, nemlendirici olduğunu düşündüm. Nemlendiricilerle birlikte açıklamalar bölümünde sizler için linkliyor olacağım. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşçakalın.